Avrupa Birliği Delegasyon Başkanı Nikolaus Meyer-Landrut'la birlikteyiz. Dear Ambassador, thank you so much for joining us today. I would like to ask you about the uh, Russian and Ukrainian war.
Sayın Büyükelçi, bugün bize katıldığınız için çok teşekkür ederim. Size e, Rusya-Ukrayna savaşı ile ilgili bir soru sormak istiyorum.
How does uh, this war affect uh, the energy policy of European Union?
Bu savaş enerji politikalarını nasıl etkiliyor Avrupa Birliği'nin?
As we have said at many occasions, this is a
Ee, daha önce de defalarca söylediğimiz gibi bu e, hukuk dışı, haksız bir saldırıdır. Rusya'nın Ukrayna istilası bizim kabul edebileceğimiz bir şey değildir. Avrupa Birliği geçtiğimiz haftalarda Ukrayna'yı elimizden geldiğince desteklemeye çalıştık ve daha önce hiç görülmemiş yaptırımlar uyguladık Rusya'ya.
Ukraine, Russia.
Aynı bağlamda Avrupa Birliği bir karar verdi.
In the same context, the European Union
Enerji kaynaklarını çeşitlendirmeye karar verdi ve bu enerji kaynaklarını çeşitlendirmekteki amaç petrol ve doğal gazda özellikle ve aynı zamanda kömüre Rusya'da bağımlılığı mümkün olduğu kadar azaltmak.
and diversify energy supply selectively. Oil, gas, coal,
Yılın sonuna kadar Rus enerjisi, enerji tedarikine bağımlılığımızı kayda değer bir ölçüde azaltmış olacağız.
by the end our dependency on energy supplies in a very significant way.
How do you evaluate uh, Turkey's efforts uh, for peace?
Türkiye'nin barış çabalarını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Every effort which uh, can bring peace closer is welcome.
Her çaba barış getirebilecek, bize barışı yaklaştıracak her çabayı destekliyoruz ve Türk yetkililerin iki tarafı bir araya getirme çabalarını e, takdir ediyoruz konuşmaların gerçekleşebilmesi için.
And we appreciate sides together allow talks place. We are not yet at the end of this road.
Biz henüz bu yolun sonuna gelmedik.
We see
Umuyorum bir ilerleme göreceğiz.
some progress, but progress in the end needs to be and needs to materialize on the ground.
Ancak ilerleme nihai olarak somutlaşması gerekiyor.
And that's
Sahada somutlaşması gerekiyor bunların.
Uh, what is the status of works uh, updating the uh, customs unions?
Gümrük Birliği ile ilgili durum nedir?
since last summer,
Geçtiğimiz yazdan beri komisyonla aramızda e, diyalog var. E, Gümrük Birliği'ndeki ticaret işleriyle ilgili kurumlar ve Türkiye'deki Ticaret Bakanlığı arasında görüşmeler devam ediyor.
trade issues and
Biz e, bu kararların e, modernleşme başlatma e, çalışmaları başlatma kararları nasıl alınacağını düşünüyoruz.
ways
Henüz sonuca varmadık ama umuyorum mümkün olan en kısa zamanda somut sonuçlar elde edeceğiz.
yield uh, concrete results.
How is the Enhancer project?
Enhancer projesi nasıl ilerliyor? Bence Enhancer projesi çok başarılı bir proje. Kilit öneme sahip bir alan, e, geçinmeyle ilgili fırsatlar, istihdamla ilgili yatırım, girişimcilikle ilgili fırsatlar ortaya koymaya çalışan bir proje. Hem Suriyeli mülteciler için hem de ev sahibi toplumlar için. Ve burada E, B iki B toplantılarında işletmelerle işletmelerin bir araya geldiği toplantılarda kaç kişinin bir araya geldiğini görüyoruz. E, farklı sektörlerden ekonomik potansiyel ve istihdam imkanı yaratan kişilerin bir araya geldiğini görüyoruz. Bu projelerin geliştiğini görmekten memnuniyet duyuyorum ve geleceğe odaklı iyi işler yarattığını görüyorum bu ülkede.
Oriented jobs in this country.
All right. Thank you so much for interview.
Çok teşekkür ediyorum bu röportaj için.
Avrupa Birliği Delegasyon Başkanı Nikolaus Meyer-Landrut'la birlikteydik. Sözü merkeze bırakalım.